Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadis. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üstüne, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Erhamer Rahimin, ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım, bugünümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Allah'ım, bugün içinde ibadetlerimizi huzurlu, sağlıklı, ihlaslı bir şekilde, rızana layık bir şekilde yapmayı nasip eyle. Allah'ım, bugün içinde bize hayırlar, bereketler ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, bugün içinde karşıma çıkacak her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden sana sığınıyorum. Allah'ım, Hafız isminle beni muhafaza eyle. Allah'ım, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin bugününü, yarınını ve kalan bütün ömürlerini hayırlı eyle. Allah'ım, senin rızan doğrultusunda güzel bir ömür yaşamayı bize nasip eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gitmeyi, onun yaşadığı gibi yaşamayı, onu kendimize güzel bir şekilde örnek almayı nasip eyle. Peygamberimize layık bir ümmet olmayı bize nasip eyle. Allah'ım, ümmet olarak bize basiret, feraset ihsan eyle. Kardeşliğimizi yeniden canlandır. Ensar ve muhacir kardeşliği ver bize. Allah'ım, mümin kardeşimizi sadece Allah için sevmeyi bize nasip eyle. Ailemiz arasındaki bütün dargınlıkları, huzursuzlukları gider. Allah'ım, Ailemiz içine, akrabalarımız arasına sevgi ve muhabbet ihsan eyle. Mümin kardeşimizin derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan dolayı pişmanız. Tevvab ismin hürmetine bütün tövbelerimizi kabul eyle. Allah'ım, Gaffar ismin hürmetine bütün günahlarımızı affı mağfiret eyle. Ey alemlerin tek sahibi olan Allah'ım, kün feyekün emrinle her şeyi yoktan bir anda var eden ancak ve ancak sensin. Biz ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'de bize buyuruyorsun ki, dua edin, duanıza icabet edeyim. Allah'ım, bizler de sana dua ile yalvarıyoruz. Halimizi sana bildiriyoruz. Ey Allah'ım, bütün sıkıntılarımızı sen fazl-ı kereminle gider. Ya Malikel Mülk, ey mülkün tek sahibi olan Allah'ım, bize hayırlı, bol, bereketli rızık kapıları ihsan eyle. Helal rızıklar elde etmeyi ve kazanmayı bize nasip eyle. Allah'ım, bizi her türlü kötülüklerden, şeytanın vesveselerinden, nefsimizin şerrinden ve her türlü görünen görünmeyen şeylerin şerrinden sana sığınıyoruz. Ya Hafız ismin hürmetine bizleri muhafaza eyle. Allah'ım, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin hastalarına acil şifalar ihsan eyle. Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Allah'ım, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin geçim sıkıntısı çeken, darda kalan bütün kardeşlerimize Rezzak isminle, Fettah ismin hürmetine hayırlı, bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Ey Allah'ım, dualarımızı kabul olan dualardan eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları biz de istiyoruz. Bize ihsan eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sığındığı bütün kötülüklerden, şerlerden biz de sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle.
Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Bizi her türlü doğal afetlerden, kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Ey Allah'ım! Razı olduğun, sevdiğin amellerin sevgisini kalbimize yerleştir. Kalbimize yerleştir ki senin rızan doğrultusunda güzel bir kul olmayı ve güzel ibadetler yapabilelim. Ey Allah'ım! Razı olmadığın ve sevmediğin her türlü kötülüklerin de nefretini kalbimize yerleştir. Nefretini kalbimize yerleştir ki bir daha o hataları işlemeyelim. Ey Allah'ım! Bizi her türlü kibirden, riyadan, hasetten, gıybetten ve diğer bütün büyük günahlardan bizleri muhafaza eyle. Bütün ibadetlerimizi sadece senin rızan için yapmayı, ihlaslı bir şekilde yapmayı bize nasip eyle. Ey Allah'ım! Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla biz de sana sesleniyoruz. Ya mukallibel kulubi sebbit kalbi ala dinike. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Allah'ım, bütün dualarımızı peygamberlerin duaları arasına kat, şehitlerin duası arasına kat. Ya Rabbel Alemin, yapmış olduğumuz bu dualarımızı Allah dostlarının duası arasına kat ve dualarımızı geri çevrilmeyen, kabul olan dualardan eyle. Allah'ım, hastalarımıza şifa ihsan eyle, borçlarımıza edalar ihsan eyle, bütün dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.